Ay ay biz onlara ne güzel ev yaptık. Şimdi onların üstünü örteyim.
Battaniye.
Evet, şimdi onlar yatın. Hadi siz yatın, ben size yemek hazırlayayım. Işığı da söndürüyorum, hadi yatın.
Anne.
Ne oldu Tuana, yat.
Balato. Anne.
Efendim.
Be.
Tamam sen yat, ben sana yemek getireyim.
Balato.
Evet Hasan yattı. Şimdi ben ona gidip yemek hazırlayayım. Tuana sen yatmıyorsan gel. Şş, ses çıkarma Tuana, gel. Tamam Tuana hadi siz yatın, beraber yatın, ben geliyorum. Ben onlara en sevdikleri şeyi hazırlayayım. Aa, arabanın anahtarını da buraya katmış. Bakın ben onlara hamburger hazırladım. Evet. Patates. Ay Tuana sen uyandın geldin mi? Acıktın mı? Hadi gel yemek yiyelim. Bakayım Hasan uyanmış mı? Hasan! Günaydın. Uyandın mı? Tamam, ışığı açayım. Ay ne güzel güzel uyadı, uyandı Hasan.
Ne? Sonra atladı.
Bak ben size ne yaptım? Hamburger siparişi verdim. Evet.
Oy.
Ay Hasan hepsini devirdin. Tuana hadi gel bakalım eve gir. Hadi geçin beraber yiyin.
Sola.
Yorganını da alayım.
Hello.
Tuana Hasan'ın yanına geç. Bakayım bakayım nasıl yiyorsunuz. Aa Hasan neden sofranın üstünden yere aldın?